Mültecilerin Yunanistan sınırındaki bekleyişi sürüyor. Yaklaşık beş bin mülteci grubunun Pazarkule Kasine sınır kapısı arasında bulunan tampon bölgede bekleyişi sürerken Yunanistan askerlerinin söz konusu mültecilere zaman zaman biber gazlı, ses bombalı sert müdahaleleri devam ediyor. Öte yandan Edirne'nin Yunanistan'la doğal sınırını oluşturan yaklaşık iki yüz kilometrelik Meriç Nehri hattı boyunca mültecilerin akın akın komşu ülkeye geçişleri sürüyor. Avrupa umuduyla Yunanistan'a geçmeye çalışanlar arasında Suriyelilerin yanı sıra Afganistanlılar, Pakistanlılar, Iraklılar da bulunuyor.
Geçmeyi denediniz mi?
Buradan denedik. Birkaç gün Kapıkule'deydik. Orada kaç, kaç, kaç defa gittik. Zaten orada askerler bırakmadılar. Geri bomba, gaz falan attılar. Biz geri geldik. Dün akşam da biz e, Uzun Köprü'ye gittik. Orada geçmek için. E, botla karşıya geçtik. Botla karşıya geçtik. İlk şey askerlere geçtik. Yunanistan askerleri zaten perakendeydi, biz geçtik. Ama ikinci gene asker, asker koymuşlar. Bizi gördüler. Bizi gördüler. Biz de mecbur geri geldik. Geri geldik, yakalan, yani yakalanmaya çalıştılar, yakalanmadılar. Biz bota attık, arkamıza ateş ettiler. Hatta bu tarafa geldiğimiz zaman bot şey patlamıştı.
Ha, gerçek mermi sıkmışlar, botunuz patlamıştı.
Ateş yapmak için. Bilmiyorum gerçekti şey ama bot patlamıştı.
Hı hı. Hı hı.
Buraya biz zaten kendimizi zor kurtardık. Hatta şimdi kuruduk yani dün akşamdan beri yürüyoruz. Kurudu şimdi. Sudan kendimizi çıkardık.
Hı hı. Islaktınız. Şimdi ne yapacaksınız peki?
Evet.
Denemeye devam mı?
Şimdi mecbur gene de deneyeceğiz. Yani biz Avrupa böyle bayılmıyoruz. Yani oraya gitmek için bayılmıyoruz. Ama onlar bizi mecbur ediyorlar. Bizi ülkemize, ülkelere silah gönderiyorlar, silah satıyorlar. Bizim orada hayatımızı şey karışıyorlar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu saat on iki on itibariyle Yunanistan'a geçen sığınmacı sayısının yüz kırk iki bin yüz yetmiş beş olduğunu söyledi. Bu arada Yunanistan'ın mültecilere sert muamele ettiği bölgeye Türkiye'de askeri takviye yapıyor. Türkiye'nin farklı illerinden çok sayıda askeri personel ve araç Edirne'ye giriş yaptı. Takviye askeri ve polis gücünün sınır hattı boyunca konuşlandırılması bekleniyor. Bu arada Türkiye ile Yunanistan arasındaki polemik de sürüyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türkiye'nin hayatta kalmak ve daha iyi bir hayat sürmek isteyen insanları siyasi hedeflerine ulaşmak için kullandığını öne sürdü.
Βρισκόμαστε στο χώρο του παλιού αεροδρομίου του Ελληνικού. Στο χώρο που υποτίθεται Geldi.
Yunan Bakan'a cevap veren Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, masum göçmenlere göz yaşartıcı bomba atmanın kabul edilebilir olduğunu mu düşünüyorsun?
üç milyar bize esneklik gösterildi. Hayır, biz de ödevimizi yapmamız lazım.
Onlara ateş etmek ve öldürmek kabul edilebilir mi? Yunanistan, hakkımızda yalan haber yaymak yerine göçmenlere insan gibi davranmalıdır.
on sekiz Mart e, ortak açıklamasında olan unsurları söylüyorum.
Yıllardır Türkiye'nin yaptığı gibi ifadelerini kullandı.
Gümrük Birliği'nin modernizasyonu üç turdan sonra siyasi
Peki Türkiye, Yunanistan sınırına dayanan sığınmacılar konusunda bu konuda ne yapacak? Bu soruya Rusya dönüşü Cumhurbaşkanı Erdoğan uçakta şu cevabı verdi.
Bunu tartışacak zamanımız yok. O iş bitti. Biz kapıları açtık şu anda. Mülteciler gidebildiği kadar gidecek. Biz bunları zorla ülkemizden de çıkartmıyoruz. Kendi arzularıyla, kendi istekleriyle bu insanlar çıkıyorlar. Ama tabii Yunanistan bunlara zulmediyor. Takip ettiğim kadarıyla en son beş tane vaka vardı öldürdükleri. Tüm bunların yanında şişleyerek batırdıkları botlar da bunların yine çok gaddar yaklaşımlarıdır. Tabii bakıyorsunuz bunlar Avrupa Birliği'nden gelenleri böyle farklı yerlerde gezdirip öbür taraftan da maalesef bu uygulamaları sürdürüyorlar.